Yılın en iyi dijital platform dizisi ödülüne sıra geldi. Ödülün sahibi tabii platformun en çok izlenen dizilerinden biri olan İbn İ Sina olurken ödülü almak üzere Kaan Alpdayı ve Deniz Boluş'u alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz.
Bozdağ Film imzalı zengin oyuncu kadrosuyla dikkat çeken tıp tarihinin en önemli isimlerinden İbn Sina'nın çocukluğunu ele alan dizi, İbn Sina'nın genç yaşta başlayan öğrenme arayışını, merakını, bilgiyi keşfetme duygusunu izleyicilerle buluşuyor efendim.
Hoş geldiniz. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz. Ne güzel. Şöyle vereyim mi efendim ödülünüzü? Kim konuşmak ister? Kaan, başla bakalım.
Ee, <clears throat> öncelikle, öncelikle böyle bir organizasyona davet edildiğimiz için ve bu ödüle layık görüldüğümüz için teşekkür ederiz. Çok heyecanlandım.
Çok heyecanlandın.
İlk ödül mü?
Evet, bir alkış
<laughs>
İlk mi? İlk ödül değil mi?
lütfen.
Ne güzel.
Evet Kaan. Sakin ol. Bir bak buradayız. Buradayız.
Küçük Dahi Sina filminde, a, filmi diyorum. Küçük Dahi Sina dizisinde oynadığım için sayın yapımcımız Mehmet Bozdağ ve dijital platform, T R T'nin dijital platformu Tabii'ye çok teşekkür ediyorum ve emeği geçen herkese. İyi akşamlar.
Teşekkür ederiz. Oh, bitti. Bir şeyler söylemek ister misiniz?
Çok tatlı.
Ben de e, iyi akşamlar. E, ben de çocukların bu e, potansiyelini geliştirmeye hedef alan bu dizide oynadığım için gurur duyuyorum. E, bu akşam bu ödülü tüm ekip arkadaşlarımız adına alıyoruz. Ben de vizyonuyla e, gençleri, genç nesilleri de ışık tutan yapımcımız Mehmet Bozdağ'a, tabii platformuna, tüm izleyicilerimize ve tüm ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Size de teşekkürler, iyi akşamlar.
Biz de sevgilerimizi yolluyoruz bütün ekibe.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Tebrik ediyoruz tekrar.
Çok teşekkürler, tebrikler. Bir fotoğraf alalım.
Fotoğraf alalım hemen.
Teşekkürler efendim.
Nice ödüllere diyelim.